O zaman kayda başladım. Tamam. Ee, bugün genel olarak neler üzerine gideceğiz onu bir kısaca anlatayım. Şimdi siz bana midi export aldıklarınız vardı. Sibelius'tan yolladığınız e, bazı midi dosyaları ya da bazı Word ya da P D F'ler vardı. Bir onlar üzerine de bakacağız. Neler var genel olarak. Ee, oradan bakıp burada midi export alınan dosyalar Ableton'da nasıl açılabilir? Elimizde bir midi kanalını e, Ableton'da nasıl kullanabiliriz? Bir buna bakacağız. Ee, Berat da söylemişti. Kaydettiğiniz bazı midi dosyaları neden şeyde gözükmüyor, e, programda gözükmüyor filan, bunlara bir bakacağız. Ee, böyle birbirinizin projelerine şey yaptım. Sizin attığınız dosyalar üzerinden e, birbirinizin projelerine biraz eklemeler yaptım. Atıyorum işte Altay'ınkine Berat'ın yolladığı bir partisyona ekledim filan. Onları zaten size göstereceğim. E, Ableton'da bir dosyayı nasıl açarız, Ableton içerine bir dosyayı nasıl yükleriz filan, onlara da bakacağız zaten bu vesileyle. E, son olarak da e, audio kaydetme ile de kapatacağız, öyle diyeyim. E, bu yani önceki çalışmanın ilk bölümü midiler üzerine olacak ağırlıklı olarak. Gerçi e, Berat'ın yolladığında aslında aynı zamanda bir audio dosyası da var. Onun da üzerinden geçeceğiz zaten ama e, ekstra ilettikleri arasında. E, ardından da dediğim gibi çalışmanın ikinci yarısında da böyle bir audio kaydetme, e, bir de bunları metronoma oturtmayı nasıl yapabiliriz'e dair ilk başlangıç noktaları bunlar olacak. O zaman izninizle ekranımı paylaşmaya sizle <laughs> başlayacağım. Ee, evet. Başladım. Evet. Ee, ilk çalışmadan sonra masaüstümü daha temiz hale de getirdim. Sorun olmasın <laughs> diye. Öyle bunu alıyorum. Şimdi bana yolladığınız kayıtlara önce geleceğim. Ee, Altay'ın kaydını önce baş şey yapacağım onun üzerinden. Ee, bir size e, Sibelius üzerinden şey göstereyim. Öncelikle. Ee, herkes Sibelius'u görüyor değil mi? Sorun yok yani Sibelius'u. Tamam, okey. Şimdi Sibelius'ta e, şöyle bir durum var. Zaten birazdan fark edeceksiniz. Ben Berat'ınkini otomatik ekledim ama File, um, Open dediğimde Bakın burada diyor ki All Music Files, hani tipi ne olması lazım ona dair bir, bir şeyler, dosya uzantıları var burada. Görüyorsunuz. Bakın burada P D F ya da Word yok. Ee, bana bunları yolladığınız zaman, yani şu seçeneklerden birinde çıktı almadığınız zaman Sibelius dosyası olarak açabilmem mümkün olamıyor. Ya da bunu e, şey olarak hani başka programlarda kullanma şansım olamıyor. Ama mesela Berat'ın yaptığı o şekildeydi. Burada bir Sibelius MIDI deneme dosyası almıştı. Ona böyle yine de ekliyorum. Şimdi burada şöyle bir durum var. E, dosyayı yüklediğimizde görüyoruz zaten. E, Sibelius'un e, play pause olaylarında şeyleri biraz farklı. E, size mesela direkt ses versem şimdi bilgisayar sesi gelecek. O yüzden burada da setup'a basıp e, ses seçeneklerini yine değiştirmem gerekiyor. Size demiştim, bütün ses programlarında e, sesin nereden output verileceğini netleştirmek gerekiyor diye. Bakın burada Audio Engine Options'a basıyorum. Şu an benim ses kartım verilmiş durumda. Yani buna bassam şu an kulaklığımdan ben duyarım. Ee, şeyleri kapattığım için, kendi hoparlörlerimi kapattığım için sizin bunu duyma ihtimaliniz olmayacak. O yüzden Zoom'u ses çıkışı olarak veriyorum. Close dedim. Close dedim. Bu duruma göre normalde din, du, sizin duyabilmeniz lazım. Bakalım. Değil mi? Duydunuz. Okeydir. Bunu bir ayrıntı olarak göstermek istedim. Bir de hani attığınız dosyalarda e, böyle bir durum oluyor. Şimdi mesela biz bunu yazdık. E, bunu MIDI export aldığımızda bunu şimdi kapatıyorum ve Ableton dosyası açacağım. E, bunu Ableton'a yükleyebilir miyim? Yükleyebilirim. Şimdi Altay'ın projesi içerisine e, Berat'ın yüklediği e, dosyayı koyacağım. E, ekstra böyle MIDI çıktısı alınan online nota yazma programları da var başka. Onların hepsine yine bakabiliriz yani. Neray yükleyememiş ya Sibelius'u, o yüzden söylüyorum. Ee, şimdi şey de ekstra bakacağız. Altay'ın yolladığında hani nasıl bakmak gerekir vesaire diye ona da bir bakacağız. Ona şimdilik geçiyorum ama e, ilk hedefim Berat'ın yolladığı e, dosyaları açabilmek. Şimdi e, bunları böyle kenara doğru atalım. Görüyorsunuz ekranımın, bir sorun yok. Preferences'tan yine şeyi, evet, Zoom çıktı, almıştım zaten. Çıkışı Zoom'a verdim. Bakın görüyorsunuz burada. Ee, beni direkt duyabileceksiniz. Şimdi Ableton'da Solda bizim kütüphanemiz var. Bu kütüphaneyi istediğiniz yerlerde istediğiniz şeyi gösterebiliyorsunuz. Hop. Ah, Orhun da geldi. Ee, solda istediğiniz dediğim gibi e, projelere buradan bakabiliyorsunuz. Efektler, enstrümanlar falan buradan zaten seçiliyor. Onun altında da yerler zaten places yazan bir yer var. Burada e, kendiniz bakın alt add folder var en altında. Buradaki add folder'dan istediğiniz bir dosyayı burada otomatik e, ekleyebiliyorsunuz. Bu neye yarıyor? E, mesela ben otomatik masaüstümü buraya koymuşum eklediğim için. E, ya da mesela kendime bir kısa yol, Ableton kısa yolu zaten otomatik var. E, ya da mesela üzerine çalıştığınız projede bazen çok fazla şey olur. Mesela yüzlerce ses kaydı olabilir. E, o zaman da da böyle sadece dosyaları tek tek bir görmeye yarar bu. Öyle diyeyim. E, ben mesela indirilenleri eklemişim. Hani elimde kısa yolda bulunsun diye. Bunları direkt ekleyebiliyorsunuz. Öyle diyeyim. E, masaüstümden şimdi bakıyorum. Bana yolladığınız dosyalar üzerinden e, Berat'ın midi dosyasını şimdi ekleyeceğiz. Tutuyorum ve direkt içine ekliyorum bakın. Atıyorum buraya doğru. Hop şöyle attım. Şöyle atıyorum. Bakın üç tane midi dosyasını böyle yan yana attık. Ee, snares, ziller ve timpani diye yazıyor. Şimdi bunlar şu an boş midiler. Burada şu an sadece bilgi var. Bakın burada sadece bir bilgi var. Görüyorsunuz. Hiçbir enstrüman yok. Mesela size bu sol üstteki kulaklığa tıkladığınızda şey yapabilirsiniz demiştim. Ses alabilirsiniz demiştim. Şu an ses alma ihtimaliniz yok. Konuştuğumuz gibi hangi oktav, hangi nota ve ses yüksekliğine dair bir bilgi var. Bu bayağı bir bilgisayar bilgisi. Ama bu hiçbir şey ifade etmiyor. Çünkü ben buna bir sesin karşılığını verebilecek bir enstrüman yüklemedim. Mesela bir davul sesi seçeyim ben. Bunu içine atıyorum direkt. Bakın çekiyorum böyle ve içine attım. Şimdi yine çift tıklıyorum dosyama. Ee, buna çift tıkladığımda partisyona e, neredeymiş bunu göreceğiz şimdi. Şimdi bakın otomatik partisyonu şu an bir e, yine şeyde görebiliyoruz. Burada. Karşılığını bulmuş oldu partisyon. Şimdi bir dinleyelim sadece bunu. Soloya bastım.
Şimdi yanına kine de basıyorum. Ses gelmiyor. Çünkü neden? Yandakine bir enstrüman yüklememiştim. Görüyorsunuz. Boş midi şey veriyor sadece. Yandaki şeyden farklı olarak. Midi bilgisini alıp bir ses dosyası haline getiriyor ve bize öyle bir çıktı veriyor diye düşünebilirsiniz şu an burada. Ama yanda aynısını yapmadı çünkü ben bir enstrüman karşılığını vermedim. Yani ben bu bilgiyi aldım ve bu bilgiyi buna dönüştürüyorum demedim henüz. Onu şimdi diyeceğim. Ee, buna da aynı şeyi yüklüyorum. İçine attım. Şimdi bakalım bu nasıl geliyor.
Bir şey sorabilir miyim?
Tabii sorabilirsin.
Ee, şimdi hani aynı akustik kanalı gönderdik ya mesela orada onun yerine farklı bir tanesini seçseydik bu drum şeylerinden. Ee, oradaki tınıyı mı verecekti buna? Mesela o ziller farklı.
Bakalım nasıl olacak. Dediğini yapalım. Şimdi deneyelim. Mesela bambaşka bir kit yolluyorum. Şimdi iki farklı artık ses dünyasından zaten seslenecek. Şimdi soloya basıyorum. Bu nasıl duyuluyormuş şu an? Bu aslında herhangi bir hata yok, bir şey yok. Bu zaten partisyonun kendisiyle alakalı. Bakın şimdi göstereyim size. Şunu görüyorsunuz. Zaten üst üste burada böyle otuz ikilikler şeklinde bulunduğu için zaten partisyon zaten pırım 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 diye başlıyor. Ee, bu vesileyle zaten bizim hani daha farklı koyduğumuz mesela crash eklemek crash değil de atıyorum bu sese mesela koydum. Bakalım bu sefer nasıl duyulacak. Şimdi sadece giriştekini öyle yaptığım için diğerlerini de öyle yapalım. Dördüncü ölçü yine şeyde kaldığı için böyle duyuldu. Ee, ama şimdi mesela benim aslında kafamda mesela e, Berat'ın hayal ettiği bu değildi. O zaman ne seçmek lazım? O zaman mesela başka bir enstrüman seçelim diyebiliriz. Atıyorum. Bunu içine attım. Bakalım bu nasıl duyuluyor. Şimdi buradan atıyorum. Yapalım.
Daha böyle uzaylı bir şey oldu. Bir de bunlar daha genişleyen sesler olduğu için bunları böyle şöyle yana doğru atıp mesela daha e, şey vermelerini sağlayabiliriz. Mesela elden de değiştirebildiğimize bir örnek olarak bunu gösterdim. Şimdi yandaki timpaniyi de bir şey ayarlayalım. Mesela buna da yine mesela buna da bunu ekledim. Partisyon duyuyoruz. Şimdi üçünü birlikte duyalım. Bu şekilde duyuluyor. Siz duydunuz değil mi? Bir sorun yok. Herhangi. Okey, tamamdır. Şimdi peki böyle mi olmak zorunda? Şimdi Ableton önemli bir özelliğinin aynı zamanda yatay ekran olduğunu da söylemiştim. Ee, şu an biz mesela canlı e, şeyi kullanıyoruz. Hop, Info View'umu da açalım. Burada bizim Session View'umuz açık. Dikine çalışabildiğimiz. Bir de burada bir düzenleme yapabildiğimiz Arrangement View var. Bunu da birazdan göreceğiz. Şimdi bizim tek tek partisyonlarımız var ve bunları aynı anda duyabilmemizi sağlıyor bu durum. Ama, şöyle kocaman bir ama, mesela şimdi bunu beraber dinliyoruz. Ama biz normalde hepsini bir enstrümanda, yani hepsi bir kitte olsun mesela diyebilirsek nasıl olurdu? Ee, bunu da e, Altay'ın attığı partisyon üzerinden konuşalım. Şimdi o da şöyle bir şey yollamıştı. Böyle dört tane şey vardı yolladıkları arasında. Hop, onları böyle solaya alıyorum. Sadece onları dinleyeceğiz şimdi. Ama mesela bir partisyon sadece, mesela bunların hepsi başka dünyadan. Bir, biz bunu bir, e, bütün bunların hepsinin bir enstrüman, yani mesela bir, bir track tarafından çalınmasını sağlayabilir miyiz? Sağlayabiliriz mesela. Burada mesela timbal ayrılmış, bongo de ayrı, e, crash ayrı, tamburin ayrı yerde duruyor. Ben bir örnek olarak bunları birleştirdim. Ne yaptım? Nasıl birleştirdim bunları? Şuradaki bu partisyonu görüyorsunuz. Bunu alıp şöyle bunun tamamını kopyaladım. Bunu bildiğimiz Command C ya da işte Control C olarak bildiğiniz onu yapıp buraya ekledim. Bir tane örneğini göstereyim hatta. Zaten yaptığım şeyi göstereceğim. Ctrl A yapıp Command A'ya da yapıp hepsini seçtim. Sonra Command C yaptım, kopyaladım.
Ve bunu birleştirme yazdığım kanalıma şöyle buraya yapıştırdım. Şimdi bir şeylerin altta bakın bir şeyler yanıyor. Şurada görüyor musunuz? Daha böyle bordo renkte olan bir şeyler var. Şimdi bu bordo olanlar aslında bizim yeni kanala eklediğimizi gösteriyor ama biz şu an direkt onu göremiyoruz aşağı yukarı indiğimde. Çünkü neden? Benim kurduğum enstrümanda bu aslında yok. Yani e, henüz hani bir bilgi var, bunu neyle karşılayacağını bulmamız gerekiyor demiştim ya. Bunu nasıl yapabiliyorum? Fold'a bastım. Bakın burada gözüküyor yeni bir şey olarak. Burada aslında kopyaladığım şey karşıma çıktı. Bunu fold'dan çıkardığımda yukarıda tekrar görebiliyorum. Command C yapıp bunu mesela şimdilik Shaker'a şöyle biraz zoom yapmam gerekiyor. Ya da bunun tamamını çekerek de yapabiliriz. Ekliyorum. Hop. Hop çektim. Ve mesela Shaker'a ekledim bunu. Şimdi normalde bu bir snare partisyonuydu hatırlarsınız. Ee, ve ben oraya zaten şuraya yükledim normalde. Ee, şimdi bunu beraber dinleyelim. Bunun hepsini ben işte bas şeyi içinde yaptım. E, ziller içinde yaptım. Tamburin içinde yaptım. Şimdi basta şöyle bir sorun vardı. Aslında ilk sorunumuz orada başladı. Şimdi bas diye kaydedilmiş ama bası mesela dinleyelim. Nasıl duyuluyor? Bu bayağı mid bir tını değil mi? Ben aslında bir hani düzenleme yapıyorsam aslında bunu bas bir sesten duymam gerekiyor gerçekten. O yüzden kendime yeni bir e, midi kanal açtım. Şöyle insert midi deyip bir tane ak- şey akustik e, da, davul şeyini içine yerleştirdim. Sonra bu size gösterdiğim gibi her şeyi tek tek yükledim. Şöyle basıp aslında şöyle yapıştırdım gibi düşünebilirsiniz. Hop yapıştırdım. Fold deyince çıktı bakınız. Sonra bunu tekrar geri aldığımda enstrümana böyle ekledim gibi. Hop. Şu an öylesine örnek gösterdiğim bir şey bu. Bunu geçiyorum. Bu kanalı da sileyim direkt. Birleştirme diye bir <laughs> kanalım var. Ee, orada zaten bulabilirsiniz bunu. Şimdi burada da bakın hep beraber nasıl duyulmuş bu. Solo yapıyorum. Okeydir değil mi? Şimdi hepsini böyle tek tek bir araya getirdim. Bunu böyle yapabilirsiniz. Atıyorum yatayda mesela tek tek denediniz. Sonra hepsini bir kanalda bir araya getirebilirsiniz. Ee, bir öyle bir enstrüman yaratmak istiyorum ki hepsi benim istediğim gibi ses versin diyebilirsiniz. Bu gayet makul. Burada da e, tıpkı bu kayıtlı otomatik davul şeyleri gibi Ee, böyle kitler hazırlayabiliyorsunuz. Buna da ileride bakacağız. Bir davul kiti mesela oluşturabilir miyiz? Kendimize set oluşturuyoruz gibi düşünün yani. on altılı bir e, drum pad'de mesela çalınabilen bir kit oluşturabilir miyiz? Evet, oluşturabiliriz. E, onun örnekleri de mevcut. Şimdi sadece bu partisyon üzerinde şunu söyleyeceğim bir de. Şimdi mesela biz normalde e, crash böyle hani iki ölçüde bir, iki vuruşta bir gelmez ya. Mesela bakın. Sürekli bu geliyor. Bir de hani sesler arasında bir denge sorunu olabilir filan böyle. Hepsi mesela normal biz çaldığımızda bu kadar aynı gelmiyor e, bizim kendi kaydettiklerimiz. Orada şunu yapabiliyoruz. Şimdi bunu seçtim. Üç tane crash'i. Seçtiklerim altta daha koyu bordolaştı bakın. Görüyor musunuz? Hatta seçtiğim şeyin üstüne geldiğimde şu an crash yanıyor. Bakın crash yanıyor. Maviye döndü. Burada da maviye döndü. Bunu mesela aşağı doğru indirdiğimde üçünü birden biraz seviyesi düşüyor. Bu alttaki kırmızı bölüm volüm anlamına geliyor. Şimdi dinleyelim nasıl duyuluyormuş. Bakın böyle bir denge oluşturabiliriz istersek yaptıklarımız arasında. Şimdi burada şunu söyleyeceğim. Ee, burada hani elle zaten değiştirebiliyoruz. Bir de size ilk çalışmada şey söylemiştim ya, sıfır ile yüz yirmi yedi arasında bir şey belirler diye. Bakın sıfırdan yüz yirmi yediye kadar aslında sesin şiddetini belirlemiş oluyoruz bu vesileyle. Ee, şimdi normalde mesela bir insan mesela bir ne diyelim bir davulcu snare'in sürekli ortasına vurmaz. Bazen kenarına vurur. Bazen ses şiddetinde değişiklikler yapar. Burada da bu konuyu biraz daha şey gösterebilmek için öyle diyelim. Daha organik duyulabilmesi için her birini aslında ayrı ses olarak kaydetmişler. Yani mesela kapalı hi-hat vuruşu ayrı, kick'in farklı versiyonları var. Hani böyle rim shot'lar farklı şekilde almamızı sağlayan hani açık ya da kapalı vuruşlar var. Bunları mesela kendiniz seçebiliyorsunuz. Mesela açık hi-hat vuruşu, clap var yine, tambourine var, ride var vesaire. Bunların hepsini tek tek seçebilirsiniz. Bunu bir örnek olarak gösteriyorum. Başka e, şeyler de var zaten. Perküsyon aileleri de var zaten. E, Muhammed ve şey de onları denemiş. E, Ömer'in attıklarında. Orada onları da göreceğiz. Şimdi biz şu an e, Session View'da çalışıyorduk. Arrangement View'a geçeceğim. E, ikinci bir ihtimal olarak mesela üst üste partisyonları duymak istiyorum. Böyle yatay dinlemek istemiyorum dedik. Dedik ve şeye bastık. Hop. Şimdi bakın şu an hiçbir şeye basabilir halde değilim. Gri, daha soluk bir gri halde görüyorsunuz ekran. Bunu tekrar canlandırabilmek için buradaki e, kırmızı tuşa basmam gerekiyor. Benim play'e tekrar yönlendirebilmesi için. Geldim.
Ee, buradaki partisyonları, yani şurada benim dinlediğim bu partisyonları ben e, teker teker kopyalayıp mesela buraya kopyalayabilirim. Bakın burada gözüküyor. Şimdi burada mesela ne sağlamış oldum? Bunu yaparak şunları mute'luyorum. Bir araya getirdim. Dört partisyonda mesela birlikte şöyle duyabiliyorum. Burada da böyle üst üste duyabiliriz. Mesela bunu böyle uzatabiliriz. Şöyle alıyorum. Bu ama bizim mesela düzenlemeye ilişkin yapabileceğimiz bir şey değil. Yani artık burada lineer çalışmaya başlıyoruz. Mesela ben öyle diyeyim. Böyle bu şimdilik. Bu ana kadar bir sorunuz var mı? Tamam. Ableton programına dosyaları import etmeyi öğrendik. Ee, farklı midi çıktısı alabildiğimizde programları birbirine e, açabilmeyi öğrendik. E, eğer ses gelmiyorsa bunu nasıl çözebileceğimizi gördük. Şimdi e, başka projelere bakacağız. E,